Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Cevat Fehmi Başkut'un eserlerini görsel hafıza teknikleriyle kodlayıp öğreneceğiz. CEVAT FEHMİ BAŞKUT, Hacı Yatmaz, Soygunda, Valide Sultan'ın gerdanlığını çaldırınca eşi kendisini terk eder. Onu aramak için büyük şehir, küçük şehir, göç eder durur. Bu, Harput'ta bir Amerikalının dikkatini çeker. Ona kadın bir defa sever. Dişi aslan terk ettiği yuvaya dönmez. Buzlar çözülmeden emekli ol, buraya yerleş. Artık koca bebek gibi sürünme. Yoksa adın deli deli küpeliye çıkacak der. Hacı göçe paydos, Kadıköy iskelesinden yola çıkıp geliyorum der. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz eserleri ve türlerini hızlıca tekrar edelim. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni yazarlarla ilgili video isteklerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Hepinize sağlık, mutluluk ve başarılar dilerim.